Delikanlının yaptığı hata hoş görülmez ama en azından dersin ki daha olgunlaşmamış. Bir orta yaşlı adamının yaptığı hata dersin ki bir dakika ya, koskoca adam olmuş. Ama yaşı ilerleyip yaptığı hata o zaman dersin dur hele. İnsan yaşının alimi olması lazım ya da Adem olması lazım ya da herif olması lazım. Bayburtlar diyor ya, herif. Herif olmak lazım. Doğru olan bu. Şimdi yaş ilerlediği zaman insanda kemalat vardır. kırk yaşından sonra azanı tebeşir paklar diye atasözü var. Niye onu söylemiş? kırk yaşı peygamberlik yaşı. kırk yaşında verilmedi mi Resulullah Efendimiz'e? Ne yaşıymış kırk? Olgunluk yaşı. kırk yaşına geldiği zaman insan olgunlaşması lazım. E olgunlaşırsa ne olur? Ham olmaz, çiğ olmaz, tatsız olmaz. Çiğ işler yapmaz. Bizim peygamberimiz öyle güzel bir şey demiş ki aldatan bizden değildir. Kendini aldatır insan ilk önce. Bir adam bir hırsızlık yapıyor. Kendini aldatmadan hırsızlık yapabilir mi? Kendinde hak görecek. Bu benim hakkım kardeşim. Benim Allah bana bu ruhsatı vermiş diyecek. Fetva isteyecek. <laughs> Adam faizli bir iş yapacak. Benden fetva istiyor. Diyor ki hocam ben bankadan şu kadar faiz çekeceğim. Sen bana fetva ver. Verebilir miyiz? Veremezsin ki. Yani ondan sonra da diyor ki Hasan Hoca caizdir dedi. Allah Allah. Dedim ki Hasan Hoca'nın bile haberi yok. Bir kardeşim bana geldi böyle. Ben öyle bir şey diyemem ki. Harama nasıl caiz diyeceğim? Hiçbir hoca diyemez. Ama hocam diyenler var, ben rastladım. O kendisi hesabını ahirette verecek. Herkes kendi söylediğinden ahirette hesap verecek. O yüzden ne olur Allah rızası için dünya hayatını ahiret hayatınızı terk etmeyin. İnanın ki dünya hayatı hayalden ibarettir. Göz açıp kapayana kadar geçiyor. Kime sorarsanız sorun, seksen yaşında, doksan yaşında adama sorun. Deyin ki ne anladın bu yaşa kadar? Diyecek ki dün gibi. Hiçbir şey anlamıyor ki. Hiçbirimiz anlamıyoruz. Ömrü boşa geçirmeyin. İki günü eşit geçen bizden değildir derken dünyalık mal kazanan, nefsi için yaşayan için söylemiyor bunu. Ne için söylüyor? Allah için bir şey yapmıyorsa iki günü eşit geçen bizden değildir diyor. Biz her günümüzü daha fazlasıyla yapmaya, ibadette, itaatte, hayırda, hasenette daha fazlası. Şeytan paranız azalır der, zekat vermek istemez. Şeytan sadaka verdirmek istemez. Hayır yaptırmak istemez. Malının temizlenmesini istiyorsan bunları yapman lazım. İnsan malını temizlemenin yolu zekat vermektir, sadaka vermektir, hayır hasanatta bulunmaktır. Vücudun zekatı ise oruçtur.
Bu ikisini de vermemiz lazım. Vücudumuzun zekatını da yerine getirmemiz lazım. Paramızın zekatını da yerine getirmemiz lazım. Hayırda yarışan bir ümmet olun diyor Peygamber Efendimiz. Allah hepimize öyle ümmet olmayı nasip etsin. Peki biz gerçek manada hayırla yarışan bir ümmet olabilir miyiz? Oluruz. Nasıl oluruz? E gerçekten hayır yaparsak oluruz. Gerçekten hayırlı olmak niyetinde olursak oluruz. Bakın, bir adam nasıl yaşarsa inan ki öyle ölüyor. Hırsızlık yaparken hayatını geçiren adam hırsızlık yaparken ölüyor. Kumar oynayarak yaşayan adam kumar oynarken ölüyor. Mesela örnek verelim. Adam şoför. Çok rastlamışsınızdır. Uzun yol şoförlerin çoğu yolda ölmüştür. Ya da kaza yapmış ölmüştür. Niye? Çünkü nasıl yaşarsan öyle ölürsün. Peki Allah adamları nasıl yaşamışlar ve nasıl vefat etmişler? Çoğu da ya seccadenin üzerinde ya da tesbihat çekerken ya da Allah adına yürürken ölmüşler. İşte nasıl yaşarsanız öyle ölürsünüz. Nasıl ölürseniz öyle dirilirsiniz. Kumar oynayan adam kalkıp kumar oynadığını zannederek dirilecek. İşte başka bir iş yapan onu yaparak dirilecek. Hırsızlık yapan öyle dirilecek. Düşün, mahşer günü öyle hesaba çekileceğiz. Ona göre yaşayın. İmanı azalan insan dinden uzaklaşır. Hocam çok ağır bir söz değil mi? Değil. İmanı azalmaya başladığı zaman insanlar dinden uzaklaşır. Dinin değerlerini hafife almaya başlar. Hatta alay etmeye başlatır nefis şeytan. Bunun kişinin hoca olması, alim olması, tarikat ehli olmasının bir anlamı yoktur. Onlarda dahi bu zuhur eder. Yani dinin değerlerini hafife alır, küçümser. Daha önceden masaya yumruğuyla vurup vaaz ettiğini küçümsemeye başlar Allah muhafaza. Cihat ayetlerini okumaz. Cihat çok kıymetli bir şeydir. Hayır hasenatı insanlara tavsiye etmez. Allah Allah. Bakın kardeşlerim, kimsenin ilmine, irfanına, feyzine ve maneviyatına güvenme hakkı yoktur. Eğer güvenirse ne olur? Allah muhafaza ayağa kayar gider. Sakın ha bir kişi görürseniz benim alimliğim mahşerde beni kurtaracak diyorsa o insandan kaçın. Benim maneviyatım beni ve sizleri kurtaracak diyorsa o insandan kaçın. Niye?
Resulullah Efendimizin sahabesi böyle demiş mi? Cennetle müjdelendiği halde dememiş değil mi? Günümüzün de hastalık bu işte. İnsanlar ne oluyor biliyor musunuz? O nefsin belli basamaklarında ayakları bir kayıyor. İşte ondan sonra benliğe düşüyor. Ben diyor semaya çıktım. Miracı yaşadım. Böyle diyen hocalar var ve bunlar da insanlar tarafından itibar görüyor. Sen kimsin ya miraca çıkacaksın? Ama şöyle derse doğru der. He, müminin miracı namazdır. Allah ile buluştuğu an, yakın olduğu an namazdır. Seccadende Allah'a en yakın olduğun andır. Gecenin seher vaktinde kalktın, Allah'ı zikretmeye, ibadete en yakın olduğun anlardır. Sabah namazı en yakın olduğun anlardır. Buraya bir şey demem. Ama sen kendini insanlardan farklı bir hale getirip haşa ulviyet kendine koyuyorsan burası tehlike. Kim olursa olsun. Hangi vasıfta, hangi değerde, hangi konumda olursa olsun burası tehlike. Şeytan insanı öyle kandırır ki der ki artık sen namaz senden sakıt oldu. Kaldırıldı ya. Sen artık namaz kılmasan da olur. Allah dostlarına, Allah adamlarına olur mu bu? Olur. Gelir sen der ki öyle büyük bir velisin ki senin makamın öyle büyük bir makam ki şaşırır kalırsın ya. Eğer ilmin yoksa, Allah muhabbetinin gerçekten feyzini kesmişse hiç tehlike, ayağın kayabilir. Peki ne yapacağız bu durumda? İşte Allah'a sığınmak böyle bir şey. Sahabe cennetle müjdelendiği halde ne yapıyor? Kafir olarak ya da münafık olarak giderim diye korkuyor. Daha çok ibadet ediyor. Allah Allah, ibadet. Tarikat ehli, şeriat ehli, marifet ehli, hakikat ehli. Dese ki arkadaş ben sizi kurtarırım dese vallahi yalan söylüyor. Bakın kasemle söylüyorum, yalan söylüyor. Niye? Önce insan kendini kurtaracak. Bir adam çıkıyor, ben cemaatimi cennete koyarım diyor. Bir adam çıkıyor, sırattan geçiririm diyor. Bir adam çıkıyor, mizanda ağır gelmesini sağlarım diyor. Bunlar tehlikeli sözler. Peygamber Efendimizin böyle bir iddiası olmamış. Peygamber Efendimiz ellerini açmış, dua etmiş. Ya Rabbi, benim ümmetimin günahkar olanlarına şefaat etme hakkını bana ver. Verdiği halde dua etmiş. Allah Allah. Ha, bazıları diyor ki şefaat edemez. Bu görüş de var. Bazıları diyor ki eder. Şehitler için de öyle derler. Salih insanlar için de öyle derler. Biz bilmeyiz. En doğrusunu Allah bilir. O yüzden biz öyle inanırız. Bu bizim inanç, inanma şeklimiz böyle. Öteki adam başka türlü. Bilemem. Bir başkası başka, onu da bilmem. Arkadaşlar biz inandığımız gibi yaşamalıyız.
Allah ve Resulünün yolundan gitmenin yolu Kur'an ve sünnettir. Kim Kur'an ve sünnetin yolundan gitti kazandı. Kim Kur'an ve sünnetin yolunu terk etti kaybetti. Tasavvuf, tarikat, Kur'an ve sünneti dışında bir yol değildir. Tarikat, sünneti yaşama ve yaşatma yoludur. Kime? Gerçekten hakkıyla bunu bilene. O yüzden büyükler buyurmuşlar ya, şeriatsız tarikat şeytan işi. Neden şeriat başında var? Çünkü şeriat olursa kendinde ulvilik olmaz. Ben demez. Ben demeye başladığın iş tehlike. Mesela bazen Yunus Emre soruyor bize. Diyor ki hocam işte bazı kardeşlerimiz var. İşte bize şöyle şöyle söylüyor. Siz diyor parayla ilgili insanlara diyorsunuz ki biz para toplamayız. İşte bizim WhatsApp grubumuzda böyle parayla ilgili, işte hayır hasenatla ilgili şeyler yazılıyor. Öyle değil mi Vedat abi? Bu hiç bunlar nereye gidiyor? Hiç topladığımız oluyor mu? Mesela orada Murat diye bir abimiz var. Onun bir derneği var. O dernek adı altında bu icraatları yapıyorlar. Veya birinin ihtiyacı var. Ben o ihtiyacı olanı ne tanırım ne görürüm. Ben hiçbir zaman böyle şeylerden hep uzak kaçmaya çalıştım. Paranın toplanıp bir yere gelmesi beni rahatsız eder. Mesela Vedat abi böyle bir insan var hocam ne yapalım dediğinde ben Vedat abi derim ki Vedat abi yaz ama oradaki üç beş tane kardeşimiz bir arada bunu yapın. Ben ne görürüm ne bilirim. Hayatım boyunca böyle yaşadım. Hayır yapılması lazım mı? Evet. İhtiyaç sahibine hayır yapılması lazım. Bir çocuk okunuyor mu? Okumaya ihtiyacım var. Bursa ihtiyacım var. Onu çevrenizde durumu iyi olan insanı tabii ki tavsiye edin. O versin. Ama ben onu ne görürüm ne bilirim. Hayatım boyunca buna dikkat ettim. Neden çok fazlasıyla bunu dile getiriyorum? Bakın bir cemaatte, bir cemiyette para girdiği zaman feyiz kesiliyor. Allah'ın rahmeti, muhabbeti kesiliyor. Kesildiği zaman da o zaman ne oluyor biliyor musunuz? O manevi değerlerimizi yaşayamaz hale geliyor. Ben sizlere ekmek dahi alırken Allah rızası için diyorum. Sakın ha sakın acaba dediğiniz parayla o ekmeği almayın. Niye? Allah'ın muhabbeti, Allah'ın feyzi kesilir. Neden bu kadar hassas düşünüyorum ya da neden bu kadar hassas duruyorum bu işin üzerinde? Çünkü Allah'ın muhabbeti kesildiği zaman biz burada oturup sohbet edemeyiz. Bakın Allah'ın veli kullarından bir tanesini davet ediyorlar. Bir eve sohbete gidecek.
O beldenin en şerli adamı oraya geliyor. Bastonunu bırakıyor. Mübarek kapıdan içeriye giriyor. Alim de bizzat. Bir türlü bir şey sohbet edemiyor. Ne ayet anlatabiliyor, ne hadis anlatabiliyor. Şöyle duruyor, gönül alemine bakıyor. Diyor ki ya Rabbim, dilimi bağlayadın, gönlümü bağladın. Bu kadar insan buraya geldi. Senin rızan için geldi ya Rabbim. Bana ne olur bu sohbeti ya nasip et ya da sebe- sebebini benim kalbime ilham et. Gözü bastona ilişiyor. Diyor ki bu baston sahibi kimin? Diyorlar ki falan adamın. Nasıl bir adam o? Aman diyorlar hocam, o çok şerli bir adam. Diyor ki o bastonu dışarıya çıkar. Baston dışarı çıkınca sohbet etmeye başlıyor. <coughs> Düşün, bir bastonun şerri dahi, şerli adamın şerri ona sirayet ediyor. O yüzden çok önemli mi bir su vermedin Mehmet'im? Elhamdülillah.
Getirme.
Yani sirayet ediyor mu? Sirayet ediyor. Eder mi? Eder. İnsanlar her türlü düşünceyi düşünmekte özgürlerdir. Hayır, hayır, şer. Karışamayız. Ama biz hayırlı insan olmaya gayret edeceğiz. Biz hayatımızı bunun üzerine bina edeceğiz. Biz öyle yaparsak o zaman Allah'ın rahmeti tecelli eder. Allah'ın muhabbeti tecelli eder. O zaman bambaşka bir şey olur. Hayır şerre dönerse sıkıntı. Hayır şerre döner mi Bayram abi?
Döner.
Nasıl döner?
Diliyle, sözüyle, yaptığı işle.
İştira, içtihatla da döner, diliyle, sözüyle de, tavrıyla da döner, değil mi?
Evet, döner hocam.
Peki hayır yapmanın yolu nedir?
Yani yaşamak, Allah için vermek
Şimdi bakın, Müslüman öyle insandır ki <coughs> hayrı dahi yaparken şüphe etmez. Ben mesela birine bir zekat vereceğim, fitre vereceğim veya bir hayır yapacağım. O kardeşimizin ihtiyacını gidereceğim. Acaba bu yerine ulaştı mı diye şüphe etsem o hayrın bir hayrı kalmıyor. Kalıyor mu?
kalmaz. Hiçbir anlamı kalmaz.
Ee, hani ihlas vardı. İhlas nereye gitti?
Hepsi yalan oldu gitti hocam.
Gitti tabii. Şüpheyle iman yan yana durmaz. Neden diyorlar biliyor musun? İşte bu yüzden diyor. Şüpheyle iman yan yana durmaz. Neden yan yana durmaz? Şüphe ettiğiniz şeyden kaçın diyor Resulullah Efendimiz. Bakın, şüphe ettiğiniz şeyden kaçın. Bugün günümüzde en büyük hastalık ne?
Şüphe hocam.
Şüphe, birbirimize güvenmiyoruz ki.
Güvenmeli miyiz, güvenmemeli miyiz? Önce tedbir almalıyız. Güvenmemiz gereken yerde güvenmeliyiz. Güvenmememiz gereken yerde tedbiri aldıktan sonra güvenmemeliyiz. Hocam ya ne diyorsun? Yani hani Müslüman Müslümana itimat edecekti? Tamam, o Müslümanı getirin, ben bütün canımı, malımı, her şeyimi ona emanet edeyim. Getirin öyle bir Müslümanı. Niye bu hale geldik? Can, canını bırakıyor ya. Canını feda edebilecek sahabe, sahabe canını emanet ediyor, feda ediyor. Onun canını kendi canından daha aziz görüyor. Daha kıymetli görüyor. Kimden? Mümin kardeşinden. Nerede o Müslümanlar? Nerede o imanlar? Her şeyden şüphe eder olduk. Herkesten kaçar olduk. Ondan sonra da diyoruz ki, hocam gerçek müminler nerede? Hepsi toprağın altında. Üstünde hiç yok o zaman. Ya da üstünde olmaya çalışan yok. İşte sıkıntı bugünümüzde bu işte. Ben daha iyi Müslümanım diyerek adam Müslüman olmaz. Ben daha takvalıyım diyerek de olmaz. İcraatına bakacağız. İçtihatına bakacağız. İşte bugün günümüzde hastalık bu. Benlikten hiçbirimiz kurtulamadık. Ben, ben, ben ondan daha iyi hocayım. Ben ondan daha iyi alimim. Ben ondan daha iyi biliyorum. Bu yanlış. En iyi bilen Allah, en iyi öğreten Resulullah. O zaman en iyi bilenle en iyi öğretenin yolundan gitmemiz lazım. Doğru bu. İşte bugün günümüzde hastalıktan kurtulmanın reçetesi de bu. Kur'an ve sünnet yolundan ayrılmamak. Allah hepimize bunu nasip eylesin. Yeter Yunus Emre, canlı yayını kapatalım, biz devam edelim.